Küfür etti ilk defa.
Merhaba arkadaşlar.
Yalancılara giriyor.
Arkadaşlar, dondurma çıkar mı?
Ne bekliyorsun baba? Ne mi çıksın?
Ay, dondurma çıkar mı diyorum. Bedava çıkar mı?
Yok. Eksi 1 lira isteyecek senden. Sen para vereceksin.
Bedava olunca bedava almıyoruz mu bir tanesini?
Evet. Nereden aldığına bağlı bu.
Zor. Ama çıkınca biz ve sonradan nereden aldığımıza bağlı.
Acaba üzerine bedava yazsak kabul ederler mi? Çok akıllıyım. Bu zeka Türkiye'yi çok.
Beni böyle bırakıp ben körüm.
Oo,
Un gelmiş mi yeni?
Bilmiyorum ki. Direkt yalancılara geldim. Oo, doğru attım ilkten, yanlış dedim. Atlaması mümkün değil.